Bu minnoşun şöyle gösterelim. Bu minnoşun stick cam'ini çekeceğim. Sanırım stick görüntüsü aletin kendi görüntüsünden daha güzel olacak. <laughs> Malum şundan aldığımız görüntüyü kullandığımızı varsayarsak. Evet, minnoş burada. Kumandamızı şöyle oturtalım. Okey. Şimdi gözlüğümüz kafamızda. Fan üflüyor. Şimdi ufaklığa güç verelim. Ufaklığımıza güç verelim. Ufaklığımıza güç verelim. Bum! Sanırım yandı. Şaka şaka. Şöyle karşımıza alalım minnoşumuzu. Hadi minnoş. Alt üstü yerde duracaksın ya. Okey. Gözlüğümüzü açalım. Kumandamıza bakıyor. Gözlüğümüze bakalım. Evet. Gözlüğümüz B1. Evet. Kalkışa hazırız. Oo, araba da kalkıyor. Güzel. Şimdi DVR'ımızı açalım. Evet, DVR da okey. Fan açık. Ama kumanda açık değil işte. Bunu yapmayın. Her şeyden <laughs> önce kumandayı açın. <laughs> Dedi. Of. Evet.
Acro mode. Take off.
Uysal gidelim. Etrafımızdan dönelim. Merhaba ben. Biraz yardıralım şuradan.
2 minutes.
Oranın tavanı biraz aşağı yakın. Ora bayağı dar. Evet, misafirlerimiz. Birazcık kur yaptık onlara. Evet. Ya görüntü burada iyi de DVR'ı...
2 minutes.
Bir dakika canım, susar mısın? Germe bizi. Merhaba ben. Evet, merhaba ben.
En azından birine çarpmadı alet. Ya zaten çarpsa da curumu kadar yer yakacağından. Bu da benim ayaklarım. Merhaba ayaklar. Happy feet. Hihi. Yakından maalesef yapacağım. Ne olur ne olmaz. Sorunu da bilemediğim için fazla açılmıyorum.
1 minute. 30 seconds.
Merhaba ayaklar. Ayaklara selam.
20 seconds.
Tekrardan. Oh yeah. Oh oh oh. Sakin olun. Brrs, brrs. Bugün bizim oğlan biraz atik ya.
10, 9, 8, 7, 6, 30 seconds.
Espri yapayım mı? Atiker. Yehe. Mutlandı.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Mutlandı ne demek? Mutlu oldu anlamına gelen kısaltılmış bir keh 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 keh. Telefon çalıyor şu an. Ama iplemeyeceğiz onu.
20 seconds.
Şurada küçük bir anten. Merhaba ayaklar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet, son 10 saniye diyor sayacımız. Biz şöyle bir inisiyatif kullanıp hafiften bir pili öldürmek suretiyle. Yihi. Göte gel lan sapık herif. Kalk bakayım havaya. Hadi bakalım arabaya atlıyoruz oğlum. Evet.
Evet, DVR'ımız da bu kadardı efendim.
Minnoşumuz bugün bu ufaklıkla şöyle gösterelim. Yani güzel uçtu. Bunlar normalde birinci nesil, birinci versiyon diyelim. Baby Hawk'larda bu havalandırmalar yoktu. Şurada da var. Şunlar altında da var. Burada aletim böyle. Sarıyı severiz bu arada. Her neyse. Bunları ben özellikle açtım ki bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine VTX'i korumak ya da ne bileyim küçük kazalarda asılı kaldığında VTX kendi kendini yok etmesin diye diyelim. Hava alsın maksatlı yapıldı. Olayımız bu. Minnoş. Ufaklık. Şöyle. Evet. Yihi.